Her zaman ve her şeyde besmele. Saliha bir kadının münafık ve cahil bir kocası vardı. Bu kadın, Bismillahirrahmanirrahim diye besmele çekmeden hiçbir işine başlamazdı. Kocası ise onun bu haline kızar, kadıncağıza yapmadığı eziyeti bırakmazdı. O saliha kadın, kocasının eza ve cefalarına sabreder, şikayet etmez ve onun doğru yola gelmesi için Allah'a dua ederdi.
Öyleyse benden af dileyin ki sizi affedeyim.
Günler bu şekilde sürüp giderken, günlerden bir gün bu saliha kadının kocası, kadının bu haline iyice öfkelenerek ona eza verip kendini rahatlatmak istedi.
İzzet ve celalime. Eğer kulum bana gece gelirse ben onu kabul ederim. O bana gündüz gelirse ben onu kabul ederim.
Karısına yapacağı eziyet ve kötülük için bir bahane arıyor ve kendi kendine şuna öyle bir oyun çevireyim de görsün, bakalım onu rezil olmaktan kim kurtaracak diye söylenip duruyordu.
O bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşırsa
Başkalarına açıkça söyleyemediği, gizlemeye çalıştığı kendinin inkarcılığı artık bütün çirkinliğiyle içinden dolup taşmıştı.
ben ona bir kulaç yaklaşırım.
Hanımını çağırdı, ona bir kese altın vererek bunu iyi sakla diye iyice tembih etti.
O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim.
Kadın da kocasının emri üzerine hemen gitti ve adeti olduğu üzere besmeleyi çekerek keseyi uygun bir yere güzelce sakladı.
O benden af dilerse ben onu affederim.
Bu arada kocası da onu keseyi nereye koyduğunu öğrenebilmek için gizlice takip ediyordu.
O benden gizlememi isterse gizlerim.
Kesenin nereye konulduğunu gördükten sonra karısının haberi olmadan keseyi karısının sakladığı yerden aldı.
O tövbe içinde bana dönerse ben de ona dönerim. Her kim bana dönerse ben de ona dönerim.
İçindeki altınları boşaltarak keseyi derin bir kuyuya attı.
Ne yapmış olursunuz?
Aradan çok geçmeden kendi planını uygulamak için karısını çağırdı ve sana verdiğim kese altını hemen getir dedi.
Her kim bana sırt çevirirse ben de ona yaklaşırım ve onu çağırırım.
Kadın koştu, keseyi sakladığı yere varıp Bismillahirrahmanirrahim diyerek elini uzattı.
O benim için bir şeyi bırakırsa ben haddinden fazlasını ona bağışlatırım.
Tam o anda Allah-u Teala'nın emriyle kese kadının sakladığı yerde içindeki altınlarla beraber aynen duruyordu.
Eğer biri benim gücüm ve kudretimle hareket ederse ben emrini onun için yumuşak kılarım.
Islanan kesenin suları damlıyordu. Kadın kesenin neden ıslak olduğunu anlayamadı ama keseyi öylece kocasına getirdi.
Eğer biri benim istediğimi isterse ben de onun istediğini isterim.
Adam içi altınla dolu keseyi görünce hayretler içinde kaldı ve karısının söylediklerinin ne kadar doğru olduğunu hemen o zaman anladı.
Beni zikreden insanlar benimle olan insanlardır.
Sonra karısına dönerek pişmanlıkla sana çok zulmettim, çok canını yaktım, beni affet diye yalvarmaya başladı.
Bana şükreden insanlar benim daha fazla verdiğim insanlardır.
Allah'a tevbe ve istiğfar etti.
Bana itaatsizlik eden insanlar içinse
Sonra da bütün salih kullar gibi ibadetlerine bağlı bir insan oldu.
ben onları rahmetimden umutsuz bırakmam.
O günden sonra dua ve yakarışlarında hep şöyle dua eder oldu.
Eğer tövbe ile bana dönerlerse ben onları severim.
Ya Rabbi, bana dünyam ve ahiretim için hayırlı, saliha bir kadını eş olarak verdiğin için sana hakkıyla şükretmekten acizdim.
Eğer dönmezlerse ben onların vekiliyim.
Beni affet, bağışla Allah'ım.
Onları musibetle imtihan Ederim ki hatalarından arınsınlar.
O saliha kadın ise eşinin imana gelip eski hallerini bırakması üzerine her ellerini açtığında şöyle yakarmaya başladı.
Her kim salih amelle gelirse bunun ödülü onun gibi on katı ve daha fazlasıdır.
Ya Rabbi, sana şükürler olsun ki duamı kabul edip kocamı salihlerden eyledin.
Ve her kim günahla gelirse bunun karşılığı sadece imtihandır.
Sana binlerce şükür olsun. Sen kapısından asla umut kesilmeyen Rahman ve Rahim'sin diye dua ediyordu.
Ben onu affederim.
Bu saliha kadın sabrının ve kesin imanının mükafatını böylece almış oldu.
Ben kullarıma bir annenin çocuğuna olduğundan daha merhametliyim.
Şairin dediği gibi, gülü yetiştirir dikenli çalı, arı her çiçekten yapıyor balı.
Kalp attıkça hala vakit var demektir.
Kişi sabır ile bulur kemali, sabretmeyen maksudunu bulamaz.
Tövbe etmek için acele edelim. Ve tövbe Allah'ın merhametidir. Bize merhamet dilememizi emretmiştir. Bizi affetsin. Ve bize